Hayatımıza <laughs> devam ederiz inşallah.
Ama aşı pasaportu işte Avrupa Birliği ülkeleri ve buradaki e, Türkiye'deki aşı pasaportu, buradaki aşı pasaportu birbirlerine uyumlu olursa, yani serbest bırakılırsa uçuşlar o zaman tabii sizin gibi burada uzun yıllardan beri efendim beş yıllık bir vizesi olan, gidip gelebilen, herhangi bir sıkıntı çekemeyen değerli e, bir insan için de önemli bir gelişme olacak. İnşallah gelip buradaki insanlara belki de birebir yüz yüze bu konuları anlatma şansınız da olabilir. E, bu korona sadece e, yani insanları, yani Avrupa'da yaşayanları değil, e, Türkiye'deki yaşayanları, Avrupa'da işleri olup gitmek isteyenleri de etkiledi. Onların da önüne bir set gerdi. Ama sonuç olarak inşallah bu iş çözülecek.
Tabii tabii.
Şimdi bu otomatik bilgi paylaşımı konusunda vatandaşlarımıza uzun zamandan beri şunu söyledik. Şimdi bir defa tekrar edeyim ben de isterseniz. Dedik ki bir an önce gidin.
Peki.
Türkiye'de önlemlerinizi alın. Hala Türkiye'ye niye gidelim, önlemlerimizi alalım diyenler var. Onlara diyorum ki gitmeyin, boş verin, kafanıza göre ne işlem yapıyorsanız yapın. Bizi anlayan, beni anlayan bu konuda gidin Türkiye'de önlemlerinizi alın dediğimiz insanlar gitsinler. Eğer gerçekten önlem almak istiyorlarsa gitsinler. Türkiye'de birebir önlemlerini nasıl alacaklar, nasıl hukuki bir yol işleyecekler, kiminle bu yolu yürüyecekler, onun kararını versinler. Ondan sonra da bu işi yapsınlar. Biz dedik gidin, gidin, gidin. Mutlaka Türkiye'de bu işleri yaptırın, önlemlerinizi alın dedik. Daha sonra on altı Şubat'ta dedik ki on altı Şubat'ta önemli kararlar alınacak. Bu kararı bir bekleyelim dedik. Bekledik dedik, o, o karardan şöyle bir durum çıktı. Türkiye'ye eklememe kararı almışlardı. Türkiye zaman tanıyacaklardı o on altı Şubat'taki. Dedik ki bir hafta sonra size geniş bilgileri, daha önemli bilgileri vereceğiz. Büyük bir ihtimalle bu işi uzatma durumu söz konusu. Çünkü Türkiye ayak diriyor. Ben altyapıyı oluşturamadım. Benim yedi milyon vatandaşım var. Bu konuyla ben size bunu yetiştiremem diyecek ve efendim büyük bir ihtimalle zaman kazanabiliriz dedik ama yüzde yüz de demedik tabii. Hatırlarsınız bir pay bıraktıydık. Hatta siz ben duymadan bu işe inanmam, yani bir açıklama yapılmadan gerçekten bu konuyla ilgili herhangi bir açıklama olmadığı, resmi bir ağızdan söylenmediği sürece ben e, uzatılacak diyemem demiştiniz. Tabii bu hukukçuların özelliği bu. Kazanacağı mahkeme bile olsa, dava bile olsa yüzde yüz kazanırım demezler onlar, ben biliyorum. Demiyorlar da zaten. Yüzde yüz kazanırız, yüzde yüz garanti yok değil mi?
Dememek lazım yani dememek lazım.
Evet.
Burada da dememek lazım. Yani iki tarafı olan bir işte e, Türkiye talep ediyor.
Evet.
Bir de bunu kabul edecek karşı taraf ülkesi var. O ülkenin okeyi gelmeden, onayı gelmeden e, telaffuz etmek ve siyasiler yapabilir.
Ha. Evet.
Onlar farklı bir enstrüman, farklı bir dil kullanıyor ama bizim bunu söyleme şansımız, e, lüksümüz de yok.
Evet. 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 Evet.
O yüzden de biz de onu söyledik. Zaten bir bekleyelim görelim dedik. Bazıları dedi ki iki bin yirmi üçte kesin uzatıldı falan dediler biliyorsun. Onu diyenler kendileri çok iyi biliyor. Hala da var. Hala da hayretler içerisinde izliyorum. İnanın bana. Otomatik bilgi paylaşımının O'sundan haberi olmayan ama çıkıp YouTube'da, sanal medyada konuşan ve bunu takip eden insanları görüyorum Mehtap Hanım. Bakın. Takip eden insanları görüyorum. Bazı zamanında T G R T'de ben program yaptım dönemde bana yalvaran, isimlerini söylemeyeceğim. O yayınlar elimde, onların ismi. Bana yalvaran, bizi de programa al Zeki Bey, biz de çıkalım, bu işleri konuşalım diyen bir sürü bu işi ticaret olarak yapan insanlar, avukatlar, efendim eski e, daire başkanları. İsimlerinizi tek tek vereceğim de ayıp olur millete, yakışmaz size diye vermiyorum. Bu insanlar piyasaya çıkıp hala konuşuyorlar. Kardeşim bırakın, düşün. Bu işi mesleğe yapıyorsanız Türkiye'de adam gibi yapın. Türkiye'de iş çok. Ama Avrupalı Türkleri kandırmayın. Ha bizim içimizden bizi kandıranlar da var. Adam fabrikada işçi, bilmem nerede ne ama gece alıyor. Bu konuda ahkam kesiyor. Bizim vatandaşımız da, benim sevgili Avrupalı Türk'üm, ne yazık ki bu konuda çok saf. Saf ya, hemen inanıyor. Hemen onu söyledikleri niye biliyor musun? Duymak istediklerini o söylüyor diye. Ya o se kim? Kimdir? Bu konuyu ne kadar bilir? Nereden bilir? Neyine inanıyorsun? Niye dinliyorsun? Kafanı karıştırıyorsun. Ondan sonra da duvara tosluyorsun. Geçen programda da söyledim. Ben, biz o iki bin on yedi yılından beri tekrar ediyorum. Bu konuyu anlatıyoruz. Yol göstermeye çalışıyoruz. Sıkıntıları. Biz ne dedik? Biz elimizden geleni yapacağız dedik. Bakın şunu özellikle söyleyeyim. Biz bir medya kuruluşu olarak bütün efendim imkanlarımızı kullanacağız. Bu işin ötelenmesi, ertelenmesi için elimizden geleni yapacağız. Bu işin yetkilileriyle görüşeceğiz. Uzmanlarıyla görüşeceğiz. Efendim siyasetçilerle görüşeceğiz ve görüştük. Hepsiyle programlara da aldık. Dedik ki biz erteleme ne kadar yaptırabiliriz? Onun bu konuda programlarını yapıyoruz. Yani sizler adına onlara bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Biz başardık mı? Evet. iki bin on dokuzu verdirtmedik. Doğru mu? iki bin on dokuz, iki bin on dokuzu verdirtmedik.
Evet, doğru.
Biz başardık, biz yaptık. Şimdi diğerleri niye yaptılar, bu yapıyorlar bu programları? E bana şu kadar şey gönder, senin işlemlerini yapayım. Bana bu kadar... Bak, bakın sevgili seyirciler, şunu iyi anlayın. Biz zaman kazanmak için yaptığımız programlarda bu İstediğimiz hedefe ulaştık. iki bin on dokuzun iki bin yirmide verilmemesiydi. Sağ olsunlar yetkililerimiz de vermek istemiyordu zaten. Vermediler. Ondan sonraki hedefimiz neydi? iki bin yirmi yirmi birde de verilmesin ki vatandaşlarımız önlemlerini hukuki çerçeve içerisinde alabilsinler. Bunda başarılı olduk mu? Kısmen. Buna rağmen Türkiye gri listeye alındı. Yani biz size gelin bize işte ben işte bu işleri şöyle yapanlar böyle yapanlar var. Gidin işte Mehtap Hanım'a beş yüz euro verin de işte efendim sizin e, e, evrağınızı işlerinizi halletsin deme. Bizim derdimiz o değildi. Bizim derdimiz zaten vatandaşlarımızın efendim zaman kazanması için mücadele etmekti. Biz bu konuda başarılı olduk. Diğerleri böyle değil. İşte o yüzden elma ile armutları karıştırıyorsunuz. O yüzden siz bizi başkalarıyla farklı görüyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Bizim başarımız ortada. Biz başarı derken devlet yetkililerinden, hükümet yetkililerinden, bürokratlarımızdan ve siyasetçilerimizden e, bu konuda gereken desteği de aldık sizler adına. Verdiler de sağ olsunlar. Bir hata yapılmıştı. Bu hatadan dönülmesi için neler gerekiyorsa, hangi manevralar gerekiyorsa yapmaya çalıştılar, yaptılar. Olan buydu. Şimdi yapılacak olan ne? Bir an önce Türkiye'ye gideceksiniz. Efendim bu zaman zarfı içerisinde otuz Haziran'a kadar diyorum ben, bize verilen süre gri listeyle alakalı Türkiye'ye gri listeye alındık. Bir de otuz Haziran'a kadar bize zaman tanıdılar. Eğer bu zaman içerisinde biz yine önlemlerimizi almaz isek eğer, yine hala onların peşinden, söylenenlerin peşinden, o hani bu işle ilgili laf söyleyenlerin peşinden koşarsak eğer, e, bizim daha fazla yapacak bir şeyimiz yok diyorum ben. Biz yap- elimizden geleni yaptık, doğru mu? Biz elimizden geleni yaptık yani bu insanlar için.
Aslında gerçekten bu kanun daha meclise geldiği andan itibaren sözleşme, e, iki bin on yediden itibaren e, dört yıldır, tam tam dört yıldır biz bu konuyu dillendirdik. İlk günden itibaren aman geldi, aman tedbir alın, e, aman geç kalacak diye. E, çok az insan o zaman bizi ciddiye aldı ama evet bir, <clears throat> olmaz, Türkiye vermez inancı e, yoğundu. E, vermek zorunda Türkiye. Bunun bir e, seçeneği yok çünkü vermeme, e, ben vermiyorum deme, vermeme gibi bir seçenek yok. E, bu nedenle burada ciddi e, bir vakit kaybı oldu vatandaşlar açısından.
Evet.
Keşke o zamanlar iki bin on yedi on sekizde e, tüm tedbirler alınsaydı. Çok şahane olacaktı. Keşke e, o zaman da şu anki e, bir takım e, siyasetçiler de deseydi ki e, evet doğru, verileri paylaşmak zorundayız, bundan kaçışımız yok deselerdi. Belki daha hızlı ilerlerdik ama korona da geldi, tam bu arada vurdu. E, bir kısmı geliyor, bir kısmı gelemiyor ki aşı karnesi e, ile ilgili yaşı, sağlığı genç, genç olan vatandaşlarımız için şunu da söylüyorum. Eğer üç ay içinde Avrupa Birliği ülkeleri <clears throat> aşı karnesi olmayı uçurmayacaksa E, bu iş uzatılsa bile aşı karnenizi alıp almayacağınızı bilemiyorsunuz. Fakat şunu da bir dikkate almak lazım. E, her yılın otuz bir Aralık verileri, yani iki bin yirmi verilerine ilişkin bankalar e, Nisan ayında, her yılın Nisan ayında verileri toplayıp Gelir İdaresi Başkanlığı'na vermek zorundalar.
Evet.
Türkiye'ye verilen süre yirmi dokuz Haziran'a kadar ama bankalardan verilerin Gelir İdaresi'ne rutininde aktarılacaksa eğer ki olabilir, artık bankalar da bu işten, çünkü onlar da gri listesi olan bir ülkenin e, bankası kendi çıkarlarını, ticari itibarlarını uluslararası arenada korumak zorundalar.
Evet.
Yani Nisan ayında verilerin e, herhangi bir değişiklik olmazsa iki bin yirmi verilerinin Nisan ayında toplanacağı konusunda e, yasal düzenleme var. Yani sözleşme bunu getiriyor.
Evet.
Her yıl Nisan'da toplanır, Eylül'de e, Gelir İdaresi bunu e, yurt dışı makamlarına aktarır şeklinde bir şey. Demek ki yirmi dokuz Haziran'a kadar bize verilen süre gecikenlerle ilgili. Ama iki bin yirmi e, verilerinin iki bin yirmi birde verilmesine ilişkin durumda da aslında e, verileriyle ilgili, verilerin verilmemesiyle ilgili tedbir alacaklar için süre aslında Nisan ayı.
Hı hı.
Ama bunu da otuz bir Nisan gibi düşünmemek lazım. Bankalar Ocak ayı ile Nisan ayı arasında bu verileri toplayıp Gelir İdaresi'ne verecekler. İşte bu aşamada hani Mart'ta toplar, kimi banka Ocak'ta toplar, kimi otuz bir Nisan, otuz Nisan'da verir ama e, son gün yetişir mi, benim sürem var mı, Mayıs'ta gelsem olur mu, Haziran'da gelsem olur mu, tedbirler alınır mı gibi sorular aslında sizin çok geciktiğiniz, e, vatandaşlarımız için çok geciktiğiniz, çok e, yavaş aldırdığınız ama nasıl olsa Türkiye vermez herhalde diye rahatladığınız, niye kendinizi bu kadar rahatlattığınız konusunda gerçekten hiçbir fikrim yok.
Evet.
Hani ben olsam, yurt dışında yaşıyor olsam oradaki huzurum kaçar diye dizlerimin bağı çözülürdü.
Evet.
Burada bir finansal kaydım var, oranın bilgisi yok. E, oraya hiçbir şekilde bilgi vermemişim. Kiminin kira geliri var. E, yüzde ellisi de en az bunların sosyal yardım alıyor veya geçmiş yakın ge- geçmişte almışlar.
Evet.
Yani e, en az yüzde ellisinin ciddi anlamda, hatta ben yüzde elliyi çok az söylüyorum, İyi niyetli kurduğum bir cümle. Daha da fazla korona döneminde e, Avrupa'da yardım almayanı dövdüler yani, o kadar. E, sen niye yardım almadın diye. Hemen hemen herkes e, son bir yıldır hiç yardım almayanlar bile e, yardıma müracaat ettiler ve de, devlet yardımı aldılar. Dolayısıyla aslında çok daha fazla vatandaşımızı ilgilendiren bir durum. E, çünkü zaman zaman arıyorlar, biz hiç almadık ama korona döneminde aldık. Biz ticaret yapıyorduk ama aldık. İş yerlerine de verdiler orada çünkü.
Evet. Evet.
E, şimdi senin Türkiye'de paran varken yardım alırken bir şey değil ama e, buradaki para çıkarsa parayı nereden gördüğünle karşılaşacaksın. Nereden buldun? E, bunun faiz gelirlerini bana bildirmedin. Yıl sonu vergi denkleştirmesinde bana hiç bu gelirden bahsetmedin. Kira gelirleriyle ilgili bilgi vermedin. Bu gayri kira geliri varsa gayrimenkul ortaya çıkacak. Bu gayrimenkulleri hangi parayla aldın diyecekler. E, ticaret yapanlara da soracaklar. Belki de e, yani Avrupa'da dünya çok büyük para harcadı koronada. İnanılmaz para harcadı yardımlarıyla, sağlık e, yani beklenmeyen sağlık giderleriyle, birçok şeyle e, yar, para harcadı dünya.
Evet.
Ha, sen ticaret yapıyordun ama Türkiye'de de böyle bir paran varmış, kaynağı ne?
Evet.
Kaynağı ne? Yurt dışında kazandığınız paralar. Resmi yoldan mı gitmiş? Gelmemiş buraya. Ee, o zaman ben senin şu işlerini bir inceleyeyimle karşı karşıya kalacaklar. Ardından işte yardım alanlarla ilgili. Sen yardım almışsın ama senin Türkiye'de hem kiran varmış, hem e, emekli aylığın varmış, hem bankada paran varmış.
Evet.
Ee, bir de evin varmış. Bunların hiçbirini bana söylemedin. Bu gelirini bildirmeden bana yalan ve yanlış bilgi vererek benden yardım talep ettin.
Evet.
Ben de iyi niyetli olarak verdim. Ee, bir defa bu paraları ver diyecek. Canı isterse bir ceza davası da açabilecek.
Evet.
İflasını ilan edenlerde durum yine aynı, daha da vahim. Onda yüzde yüz ceza davası açılacak, iflas iptal edilecek ve e, paraları da geri isteyecekler. Böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya kalacak. Hiç yardım almayanlar bugüne kadar diyorlar ki biz almadık, güzel almadınız da Türkiye'deki paranızı da e, yurt dışı vergi sistemine sokmadınız. Demediniz ki benim on bin eurom var, yüz bin eurom var.
Evet.
Demediniz ki elli euro, yüz euro gelir elde ettim. Demediniz ki kira gelirim var. E, vergi denkleştirmesini yıl sonunda doldururken benim hiç param yok, hiç evim yok, hiç malım yok, hiçbir e, hiç gelirim yok dediniz.
Hiç gelirim yok başka yerden dediniz. Evet.
İşte burada da bir yanıltıcı bilgi verdiniz. Yalan, yanlış, yanıltıcı neyse adına her ne derseniz. Ama hukuk buna genelde ve yalan ve yanlış bilgi diyor.
Evet.
Buralardan e, sıkıntılar yaşanabilecek. Çünkü koskoca Almanya çıkıyor diyor ki ben on üç milyon avro ya da e, bilmem kaç avro e, Türklerden para bekliyorum. Böyle bir gelir bekliyorum. E, tahmini olarak ne kadar parası olduğu konusunda bile bir fikri var. E, e, <laughs> ben öyle tahmin ediyorum ki eğer e, bunlar yakalanır ve e, yurt dışına vergi ödemek gerekirse bu rakam Almanya'nın bile hayalini kurduğundan daha büyük bir rakam olacak. E, bu nedenle mutlaka ve mutlaka tedbirlerin kısa sürede alınması gerekiyor. Eğer Türkiye gerçekten bir tedbir alır da bir koruma e, kılıfı hazırlarsa vatandaşlarımıza, bu da sürpriz olsun. E, işte koronaydı, oydu, buydu. Siz tedbirinizi alın da iyi haber gelirse, hani iyi haber ihtimali de çok düşük bundan sonra. Sen gri listede bir ülke haline gelmişsin.
Ki e, bu gri liste bence e, gerçekten de çok acımasız oldu. Avrupa Birliği ülkelerinin oturmadığımız masadan çıktı. Bizim fikrimizi almadılar ve çok iyi biliyorlar. En fazla e, yurt dışında vatandaşı yaşayan ülkelerden biri Türkiye. Bunun böyle olduğunu biliyorlar. Ama e, işte o Avrupa Birliği'nin masasında oturmadığımız için, taraf olmadığımız için e, özellikle e, aleyhimize yapılan çalışmaların da desteğiyle bizi gri listeye aldılar. Hani uyum yasasını çıkartmadın demediler, meclisten geçir.
Evet.
Bunların hepsini yaptı Türkiye.
Evet.
Keşke biraz daha hızlı e, düşünseydi ama artık son bir buçuk yıldır vatandaşlara da bunu söylerken boğazımız kısıldı. Bir buçuk yıldır da e, insaf vatandaşlarımız da çok ağırdan aldırdı. İşte o vermez, bu vermez, şu yapmaz, Türkiye bize bunu yapmaz. Türkiye'nin elinde olsa yapmaz da bu elde olan bir şey değil. Dünyanın hiçbir ülkesi e, bunu göze alamaz.
Evet.
E, yani vatandaşlar e, farklı farklı cümleler kuruyor ya da kafalarından geçiriyor ama Türkiye bu verileri vermeye mecbur ve verecek. Hani e, siz tedbirinizi alın, bir uzatma olur mu olmaz mı artık bilemem. Kimse de bir açıklama yapmıyor bu konuda. Eğer bir açıklama gelirse tabii ki vatandaşlarımızla da paylaşırız.
Ee, evet, son iki dakikamız var ilk bölüme de.
E, vakit,
Onun için sizi fazla kesmiyorum.
e, vakitleri de çok kalmadı. Yani Türkiye yirmi dokuz Haziran dendi ama yirmi dokuz Haziran'da biz büyük bir ihtimalle bugüne kadar verilerini topladığımız elli üç ülkeyi vereceğiz.
Evet.
Ama diğer ülkelerle ilgili iki bin yirmi ve yani iki bin on dokuz verilerini paylaşabiliriz. Çünkü oradan da bastırıyorlar.
Evet.
Verileri tamam, sözleşmeleri imzaladınız yoksa bizi iki bin yirmi verilerini iki bin yirmi birde vermedin diye sıkıştıramazlar. Süresi gelmedi.
Evet.
Bize siz önceki verileri vermediniz diyorlar. Bunun altını tekrar tekrar çizmek istiyorum. Çünkü İsveç, Norveç, Danimarka, e, Kanada, e, Avustralya, e, Amerika, İran, Irak gibi aklıma gelenleri <laughs> söylemeye çalışıyorum.
Evet.
Bu ülkelerde yaşayan Yunanistan, Rusya, bu ülkelerde e, biz verileri evet iki bin yirmi, on dokuz verilerini iki bin yirminin sonunda vermedik. Büyük bir ihtimalle ki budur. Ha bunlar tamam sözleşmeyi imzaladılar ama bize verileri henüz vermediler diye. Yoksa e, iki bin yirmi verilerinin paylaşılmamasıyla ilgili bizi uyarmaları sıkıntıydı ama Türkiye herhalde keşke o elli üç ülkeyle teker teker zamanında bir iletişime geçseydi. İşte bizim vatandaşımız çok, altyapıyı hazırlıyoruz. Bize iki bin yirmiye kadar, yirmi bire kadar her neyse süre verin deseydi çok şahane olacaktı. Bu nedenle e, iki bin on dokuz verilerinin paylaşılacağına ilişkin anlaşmaların yapıldığı elli üç ülkedeki vatandaşlarımıza e, şu gelişmelerin onları fazla fazla ilgili, çok fazlasıyla ilgilendirmediğini düşünüyorum.
Ya akıllarında imza atarken bizi hiç akıllarına gelmemişti ki Mehtap Hanım.
Çünkü onlar
Onlar sadece olayı Türkiye mevzusuna bağladılar. Her zaman olduğu gibi Türkiye, yani sadece Türkiye ekseninde olayı düşündüler. Ama sonradan geldiler, ulan dediler bizim yedi milyon vatandaşımız var. Hatta tüm Avrupa dünya dışında on milyon vatandaşımız var. Sadece beş ülkedeki vatandaşımızın Türkiye'deki yatırım ve birikimleri Türkiye'deki bankalardan ve ülkemizden dışarı çıksa ülkemizde enflasyon olur, para e, e, sıkıntısı yaşarız.
çok ciddi yaşanır.
Bu sonradan akıllarına geldi yani.
Yani bu çok iyi hesap edilmeliydi. Bu çok iyi düşünülmeliydi iki bin on yedi yılında, iki bin on altı, iki bin on sekiz hadi bilemediniz.
Evet.
Ve yurt dışındaki vatandaşlarla ilgili bu konuda sağlıklı bilgilendirme yapılmalıydı.
Evet.
Örneğin biz iki bin on yedi on sekizde yayın yaparken yok canım Türkiye vatandaşını satmaz gibi açıklama yapan.
Ha satmaz diyorlardı. Yok ya satmaz, vermez. Neyi vermiyorsun ya?
Yani bunun bir satış, bu bir satış değil, en azından bunu bilelim.
Satıştan alakası yok, evet.
Ama bu bir e, taraf olduğumuz bir sözleşme, meclisten geçirdiğimiz bir kanun, kanuna aykırılık ve Türkiye'nin vermeme şansı olmadığını o gün söylemeyenler bugün söylüyor.
Evet. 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 Bugün söylüyor diyelim, noktayı koyalım. Ee, bir çay molası verelim.
Anladım ben.
Ondan sonra da e, kaldığımız o yerden devam ederiz. Bu arada sevgili seyirciler, sorularınız varsa WhatsApp hattımıza gönderebilirsiniz. E, efendim Facebook sayfamızdan, YouTube sayfamızdan e, bize sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Telefonla da ulaşabilir. İsimlerinizi vermeden sorularınızı sorabilirsiniz merak ettiğiniz varsa. Ama lütfen nasıl önlem alacağız, neler yapacağız gibi sormayın. Bunu nasıl önlem alacağız, neler yapacağınızı Türkiye'ye gittiğinizde orada yapacaksınız. Evet efendim, şimdi kısa bir reklam arası. Reklamlardan sonra tekrar birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın.
Elf achtundzwanzig. Ihre Auskunft in Österreich. Ihre kompetente Auskunft. Ihre freundliche Auskunft. Ihre Service.